Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Erzurum'da devam ediyor. Şimdi otomotiv sektörüne yönelik hizmet veren Adem Oto'dayız. Yanımızda da firmamızın sahibi ve aynı zamanda markamızın kurucusu, girişimci, iş insanı Adem Temur'la birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok çok iyiyiz. Şimdi yaptığımız çalışmalar var, hizmetler var. Onlardan bahsedeceğiz ama öncelikle Adem Oto'yu biraz tanıyalım. Nasıl oluştu, nasıl gelişti dünden bugüne?
33 yaşındayım kendim. 13-14 yaşından beri otosanayide çalışıyorum. Yetkili servisinde uzun bir süre çalıştım. Honda markada. Hani kendimi eğitimler en üst seviyede aldım.
Hı hı.
Sonucu da kendime bir işletme <laughs> sahibi kurmaya karar verdim.
Şu anda da kendi işletmemizdeyiz.
Evet, evet,
Bu anlamda aslında background'umuz çok güçlü. Çünkü uzun yıllardır bu sektörün içindeyiz ve seni özellikle firma olarak artı Adem Temur olarak da sizi markalaştıran zannediyorum bu, değil mi?
evet,
Evet, şimdi özellikle burada birçok farklı hizmetimiz var. Öyle değil mi?
evet.
Bunlar neler?
Honda markaya ait motor arızası, elektronik arıza. Honda markaya ait her arızanın teşhisi, tespiti yapmaktayız.
Tabii süreç öncelikle bilgisayarlı bir arıza tespitten geçiyor, değil mi?
Yaptığım Evet, arıza. Evet. Arızalı tespit cihazlarımız hepsi orijinal cihazlarımızdır zaten. Garantili şekilde yaptığımız için her şeyin de arkasındayız. Kullandığımız malzemeler her şey orijinaldir.
Peki son olarak neler söylemek isterseniz trend sektör izleyicilerimize?
Öncelikle bize destek veren müşterilerimize, halkımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Buradayız, bekliyoruz.
Desteklerinin devamını da bekliyoruz, değil mi? En azından bir çayımızı kahvemizi içmeye gelebilirler. Biz buradayız diyoruz.
Evet, bekliyoruz.
Peki biz de size çok teşekkür ediyoruz. Tekrar sağ olun. Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.